Daha iyi. Değerli arkadaşlar, nerede kaçak var? Sultan Tesisat orada. 0535 718 99 26 derken Hamidiye Mahallesi'nde eski bir tanıdık arkadaş, akraba. Onun evindeyiz şu anda. İsim numara vermek istemiyorum. Onun için önemli olan kaçağı sıfır noktada bulabilmek, nokta atışı yapabilmek diyorum. Abi sen bir suya basınç yapabilir misin? Abla sen de şöyle yaklaşacaksın şimdi. Şuraya tuttuğum yere kameramızı tutacaksın bak. Şimdi şuraya tutacaksın. Ne kadar arkadaşlar? El içi kadar bir noktada görebiliyor musun abla?
Görüyor, görüyor. Görüyor, görüyor.
Şu anda vur vur. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar. Buyurun. Evet. Tamamdır beyefendi. Evet. Nerede tıkalı kanalınız var? Sultan Tesisat orada. 0535 718 99 26 diyoruz. Kaçağımızı şöyle baktığımız zaman arkadaşlar dört parmak el içi kadar yerde bulduk. Nokta atışı yaptık diyoruz. Evet. Ne söylemek istersin abi? Şöyle yaklaş. Zaten bu işin şeyi kalmadı. <laughs> Ne söylemek istersiniz? Nasıl buldunuz bizi?
Nokta vuruşu.
Kaç santim? 10'a 10, 10'a 10 mu?
O kadar.
10'a 10 santim bir noktada bulduk.
8'e 8'e.
Evet, aynen öyle. Bizi tercih ettiğiniz için teşekkür ediyoruz. Nerede kaçak var? Sultan Tesisat orada. 0535 718 99 26. Teşekkür ederim.